Sosyal güvenlik e, dosyalarınızın kaydolduğu bir alan var gösteren. Oraya bakın, orada bir sorun olmuş olabilir. Yani size ait olmayan bir dosya oradadır, kapanan bir dosya aktif gözüküyordur. Onlardan kaynaklanmış olabilir. Evet, şimdi e, değerli meslektaşlarım şöyle devam edeyim. E, bu eğitimler daha önce de yapıldığı için çok bazı bölümleri e, atlıyorum ister istemez. Evet, önümüzdeki süreçte de aylığa çevirme işlemi yine Gelir İdaresi tarafından yapılacak. Dolayısıyla son dönem e, muhtasarlarında ve bildirgelerinde çalışanı olanlar aylığa otomatik olarak dönmüş olacaklar. Eğer ki siz kendi isteğinizle aylığa dönmüşseniz bu süreçte dokuz Şubat'a kadar şu an aylık da verebilirsiniz. İsterseniz üç aylığa da tekrar dönebilirsiniz ama gereksiz olur. Aylıkta devam etmekte e, fayda var. Süreleri biliyoruz. Ben size buradan aktaracağım detayları e, söylemek istiyorum. Biliyorsunuz e, yirmi tane de muhtasar S G K ile göndereceğiniz bildirgeniz olsa onların hiçbirisinde artık damga vergisi yok. Sadece vergiye ait kısımda damga vergisi var ve e, kanuni süresi içerisinde on tane de beyanname verseniz sadece bir tanesinde damga vergisi var. Ama kanun süresinden sonrakilerde damga vergisi tahakkuk etmeye, düzeltmelerle ilgili ne yapar? Devam etmiş e, olur. Özellikle kadınlarla ilgili soyadı güncellemesi yapmak gerekiyorsa bunları yapmakta fayda var. Çünkü sürekli hata verdi, beyannameleri göndermek e, mümkün olmuyor. E, bu soyadı güncellemelerinin yapılması gerekiyor. Şimdi biliyorsunuz iki tane beyanname var dedim. Birisi bin üç A, birisi bin üç B. Şimdi bin üç B'ye önce gelelim. Özellikle maaşlarının gizli kalması gerektiğini, diğer personeller tarafından görülmemesi gerektiğini düşünen işletmelerle ilgili yeni bir beyanname türü ihdas edildi. Bu da bin üç B. bin üç B'nin verilebilecek vergilere ait kodu sıfır on birden sıfır yirmiye kadar olan ücretleri kapsayan kodlardır. Onun içerisinde kira, serbest meslek ve buna benzer herhangi bir şey yoktur. Bu yüzden sadece işçilerin Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirimleri, yine aynı şekilde sadece işçilerden kesilen stopajların bildirimleriyle ilgili, e, bir beyanname türü bin üç B. bin üç B ile ilgili, e, kimler şifre alabilir? üç yüz kırk nolu tebliğde bunlar sayılmış. Kendi beyannamelerini gönderebilecekler. Örneğin siz mali müşavirlik ofisisiniz, altmış tane çalışanınız var, maaşların görülmesini istemiyorsanız yeni bir şifre alabilir misiniz? Alabilirsiniz çünkü oraya üç yüz kırk nolu tebliğde mali müşavirler de kendi beyannamelerini gönderebilecekler arasında sayılmış. E, şirketlerde ise işte on iki milyon cironun üstü, on iki yüz elli bir ve yirmi dört küsürlük, e, net, e, aktif değeri büyüklüğü olanlar, e, bu beyannameleri kendileri gönderebilecekler arasında sayılmış. Öz itibariyle bin üç B gönderebilmek için kendi beyannamesini gönderme yetkisi olmuş olması lazım o şirketlerin.
Yoksa bin üç B, e, şifresini ne yapamazlar? Alamazlar. E, buna dikkat, e, edeceğiz. Bu şifrelerden bin üç B şifresi, bin üç A şifresi tabii ki kendi vermiş olduğu beyannameleri görebilir. bin üç A. bin üç B'nin vergi kısmını görebilir ama sosyal güvenlik kısmı onlara kapatılmıştır. Neden? Zaten amacı o, gizlilik için yapılmış olan bir, e, beyanname. bin üç B'nin şifreleri ise, bin üç B'nin şifreleri ise şu an itibariyle diğer tarafı ne yapabiliyor? E, göremiyor. E, önümüzdeki süreçte herhalde ona da bir düzenleme gelecektir. Çünkü bir sakınca yok vergi kısmıyla ilgili. Bunlar da üç yüz kırk nolu tebliğde ki, e, kendi beyannamelerini verebilecek olanlar, avukatlar ve benzerleri de, e, bunların içerisinde yer almış, e, oluyor. E, bu anlamda bunlar anlatacağım kısımlar. Mücbir sebepten bahsettim. Her halükarda S G K bildirgesinin süresi içerisinde vermeniz, e, gerekiyor. E, ev hizmetlerinde çalışanlarla ilgili de şu, benim ofisim var, gerçek kişi mükellefim, evimde de bir çalışan var. İstersem bununla ilgili, evle ilgili bir şifre almayabilirim. Ee, kolay işverenliğe de geçmeyebilirim. Benim ofisime ait gelir vergisi ne, e, mükellefiyetimden dolayı vermiş olduğum muhtasarın içine o evde çalışanın S G K kısmını koyup gönderebilirim. Mesela.
Peki gerçek usul, gerçek verdiğiniz örnekte ev, evde çalışan.
Bak, evet. Gerçek usul, şirketler yapamaz.
Evet, evet, evet.
Gerçek usul. Sadece.
Şimdi gerçek kişinin yanı, gerçek kişinin yanında serbest zirai kazanç çiftçilikten dolayı çalışanı var. Onu da aynı şekilde bildirebilir mi?
Onlarda da vergi kesintisi yok. Sadece bildirge veriyorsunuz.
Kesinti yok.
Verebilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü aynı mantık. Bir, evet, aynı mantık.
Veriliyor.
Denemedik ama verebilirsiniz. Bir sakınca ol-, yani kabul edecektir diye düşünüyorum.
Yani veremedik ama konuşmuştuk.
Mantık aynısı çünkü.
Vergi
Evet. Şöyle geçiyorum. Bundan bahsettim. Ee, bir de meslek kodları ile ilgili bir uyarım olacak. Pilot illerde mesela, e, Bartın'da bir bir iki bin on sekizden bu yana meslek kodlarının yanlış bildirimiyle ilgili cezalar kesiliyor. Dedi ki, e, İşveren Daire Başkanı İbrahim Bey, bu ay işçi hangi, e, işi yapıyorsa işte onun koduyla bildirebilirsiniz. Bunu Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sayfasından da güncelleyebilirsiniz. Bir cezası yok. Bu ay makinacı, önceki ay ortacıydı, ortacı olarak bildirdiniz. İki ay sonra makinacı oldu, makinacı olarak bildirdiniz. Üç ay sonra ustabaşı oldu, hızlı bir kariyer oldu ama, e, ustabaşı olarak kodu neyse ondan bildirebilirsiniz. Diyor ki yeter ki fiili ne iş yapıyorsa onu bildirin. Geldiğimizde, tespit yaptığımızda fiili, e, kodundan bildirmemişsiniz. Bununla ilgili ceza ile karşı karşıya, e, kalabilirsiniz. Bir tane şubem var. bin üç B'den personellerimin maaşlarını gizli tutuyorum. Onu aylık veriyorum.
Bir de merkezimde muhtasarım var. Onda çalışanım yoksa onu üç aylık verebilirim. Önümde bir engel yok. Çünkü içerisinde çalışan yok. Evet, bunları anlattım. Şimdi, e, hangi kısma geçiyoruz? Vergi mükellefiyeti olmayanlar nasıl vergi mükellefiyeti tesis ettirecekler? Hemen ekranlar üzerinden. Şurada mükellefiyet işlemlerinin altında, e, mesela apartman yöneticiliği için başvurduğunuzda buradan vergi mükellefiyetinizi açmak için müracaat ediyorsunuz. Size hangi, e, e, vergi dairesine ait olduğunuzu adresiniz anlamında söylüyor T C kimlik numarasından ve hangi aydan muhtasar prim hizmet beyannamesine dahil olacağınızı dönemsel olarak da seçebiliyorsunuz. E, farklı bir şey yüklemek isterseniz onu da çağırabiliyorsunuz ve mükellefiyetinizi başlatıyorsunuz. Yine aylık ve üç aylık devirli, e, değişiklikleri de interaktif vergi dairesi üzerinden yapmanız mümkün. İdare buna şundan dolayı gerek gördü: vergi kayıp ve kaçağının önlenmesi anlamında. Şimdi hemen beyanname açacağım ve, e, beyanname ile birlikte de, e, eğitimimiz sona ermiş olacak. Öncelikle şuradan bir bin üç B açayım. Bakın bu bin üç B beyannamesi dolu değil bu. Gö-, e, örnek olarak açtım. Vergiye tabi işlemlere şuraya bir satır açtığınızda değerli meslektaşlarım görüyorsunuz sıfır on birden yirmiye kadar var. Başka bir şey yok burada. Çünkü sadece bu personel için. Dolayısıyla bin üç B'ye konu olan personelinizin vergisini de bin üç B'den veriyorsunuz. S G K bilgilerini de Sosyal Güvenlik Kurumlarına bin üç B'den göndermiş oluyorsunuz. Burada da bir değişiklik yok. Herhangi bir değişiklik. Ee, bizim elimizdeki, e, normal muhtasarımızla. Değişiklik S G K sekmeleri kısmında. Bu kısımda bin üç A beyannamesiyle aynı olduğu için şimdi örnek yapmış olduğumuz hazır beyannamelerimizden, e, açacağım. Bu benden kaynaklı oluyor sanıyorum. Şimdi bu kısımlarda bir değişiklik yok. Her şey aynı. Geldik S G K sekmesi kısmına. Şimdi S G K sekmesi kısmında bin üç A'yı yapıyoruz. İşçimiz de olabilir, e, olmayabilir de, önemli değil. Şimdi bakın burada belgenin mahiyetine asıl, ek ya da iptal seçiyoruz. İlk defa veriyorsak zaten hani düzeltme vesaire değilse ne vereceğiz? Buradan genel itibariyle asıl veriyoruz. Diyor ki tüm sigorta kollarına tabi. Kanun numarası beş bin beş yüz on. Burada bir soru bekliyorum aslında. Biz normalde eğer teşviklerden, desteklerden faydalanıyorsak ne yapıyorduk? Önce beş bin beş yüz onları tahakkuk ettiriyorduk. Sonra diğerlerini, e, ettiriyorduk. Burada nasıl olacak? Siz bunu Sosyal Güvenlik Kurumu'na gönderdiğinizde uzunca bir süre kontrol ediliyor diye bir süreç yaşayacaksınız. Yapanlar da yaşamıştır bunu. İşte orada önce beş bin beş yüz onları çekiyor, bakıyor.
Sonra diğer tahakkukları kontrol ediyor uygun mu diye. Ona göre, e, bize mesaj olarak geri dönmüş olacak. Dolayısıyla buradan kanun maddemizi de seçiyoruz. Dedim ki şunu sıfır iki, e, emekliler için seçtiğimizde bakın şurada hemen şöyle geleceğim. Ne diyor? Kanun maddesi yoktur. Emekliler için bunu seçeceksiniz. Bunlarla ilgili herhangi bir kanun maddesi yok. Görüyorsunuz bizim, e, yeni ünite kodu, eski ünite, e, kodu şeklinde. E, iş yeri sıra numaramız. Hani demiştik ya yirmi tane şubeniz olsa tek beyanname ile merkezden ödüyorsanız bunların maaşlarını vesairelerini hepsini merkezden gönderebilirsiniz. Bakın dosya numaraları farklı. Burası kişi bazlı. Her kişinin karşısında Ankara'daki dosyaya kayıtlıysa o, İzmir'dekine kayıtlıysa o. Yani hangi şubeye aitse o dosya numarasını verdiğinizde, e, bunları ne yapabiliyoruz değerli meslektaşlarım? Ayırıp gönderebiliyoruz. Burada bir şey önemli, önemli hale gelmiş oldu. Paket programları. Paket programlarına özellikle işçi özlük dosyaları kapsamında önceki, e, turda anlatmıştık. Tamamlayıp bir paket programı kullanmanızda fayda var. Çok çalışanı olanlarda bir düzeltme ve benzeri gibi durumlarda ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kalabilirsiniz. E, Luka programı da bunun tamamını çözmüş durumda şu anda. Bütün pilot illerde de uygulanıyor. Mutlaka, e, bir paket programına geçmekte fayda var. İşte ili seçiyoruz. Alt işverenin kodumuz varsa onu seçiyoruz. E, gerçek kişi oldukları için T C kimlik numaralarını yazmamız yeterli. Ayrıca S G K'larını yazmıyoruz. Adı, soyadı, prim ödeme günü, hak edilen ücreti, e, prim ikramiye ve bu nitelikteki istihkakları soruyor bakın. Şuna dikkat etmemiz gereken konu burada şu. Eğer ki biz, e, prim, ikramiye ve benzeri, e, adlar altında bir ödeme yapıyorsak bakın bunları ayrı sütunda istiyor. Bunları normalde bürolarda yapılan bordrolarda otuz gün tek ücret, mesaisi, her şeysi içinde şekliyle artık ne yapamayacağız? Gönderemeyeceğiz. Bu da önemli bir alan olmuş oldu. İşe girişi gün, ay, e, olarak, e, çıkışı yine aynı şekilde buradan bildiriyoruz. İşten çıkış nedenimizi, eksik günümüz varsa bunları, meslek kodlarımızı her ay farklı bildirebiliriz değişik alanlarda çalışmasına göre. Yine istirahat sürelerinde, e, istirahati yoksa kişinin mutlaka bu hayırı seçmeniz gerekiyor. E, istirahat kısmında kaç gün çalışmadığını da soruyordu ya biraz önce. Orada bir şey olmadığı için bu aslında hükümsüz. Hayır demeniz, e, bir geçerlilik ifade etmiyor. Sadece bunu yazmadan geçmiyor. Dolayısıyla istirahati olmayan herkes için ne yazacaksınız? Hayır yazacaksınız istirahat sürelerinde çalışmamıştır olanlar için. Yasal süresinde, e, verilmiş iki bin yirmi yılı. Bakın gelir vergisinden muaf mı diye soruyor. Önemli sorular bunlar vergilendirme anlamında.
Yine asgari geçim indirimi ne kadar diyor. Aynı kişinin kayıtlarından eşi de çalışıyor mu? Eşi de eşini bildirmiş mi çalışmıyor diye. Çocuklarını her ikisi de bildiriyor mu A G İ'den faydalanmak için? Bunlar çapraz olarak kontrol edilebilecek kalemler. Yine gelir vergisi matrahımız ve gelir vergisi tutarlarımız da burada soruyor. Diğer kısımlarda ekler kısmında herhangi bir değişiklik yok. Teşviklere ilgili kısmımız buraya geliyor ve iş yeri bilgileri kısmımız da aynı şekilde buraya gelmiş oluyor. Bu bir asıl beyannameydi. Bir tane de düzeltmeden, e, açalım. E, bakalım vergi. S G K düzeltmeyi, e, açmak istiyorum ki. O nerede? Şurada. Evet. Vergide hemfikiriz. Vergide sadece vergi kısmını eskiden olduğu gibi düzeltiyoruz. S G K kısmındaki biraz önceki sonra göstereceğim tiki de işaretliyoruz. Evet.
Beyannamede aynı şubelere S G K'da farklı illerde
Evet, gönderebiliyorsunuz. Dedim ya, Adana, İzmir, Ankara
bildirgeler şube numarandan dolayı
otomatik gidiyor. Ama ne hangi hangi durumda onların hepsini merkezden ödüyorsanız. Evet.
Bir de fiili hizmet süresi zammı uygulayanlarda aynı bordroda iki tane iki koda göre geliyor.
Verebiliyorsunuz. Verebiliyorsunuz.
O da geliyor.
Evet. Sizin gönderdiğiniz şekliyle verilebiliyor.
Örnek yaptık çünkü.
Hiçbir engel yok. Şu an S G K'ya hangi bilgileri hangi kodlarla veriyorsanız burada da verebiliyorsunuz. Şimdi bakın değerli meslektaşlarım, bu bir düzeltme beyannamesi. Ee, ekranda görmüş olduğunuz. Vergiye tabi kısımda bir düzeltmesi yok. Özellikle olan S G K kısmının düzeltmesi. Ondan dolayı bu kısma geçtim. Ee, bu vergi kısmında S G K'yı düzeltecek olsak da sadece vergiyi ne yapıyoruz? Yine aynı şekliyle buraya koymuş oluyoruz. Geliyoruz S G K kısmına. Bakın diyor ki ben daha önce vermiş olduğum, e, şu kişiyi, karşılığında ismi yazılan kişi için şimdi bir iptal veriyorum. Aslında benim yüz tane çalışanım var. Bir kişi için işlem yapıyorum. Bu, e, kişi için önce iptal veriyorum. Buradaki yanlışlığım her neyse onunla ilgili de ek veriyorum. Burada dikkatinizi çekmek istediğim çok önemli bir konu var. Diyor ki iptal beyannamesini verdim beş bin beş yüz ondan. Eğer ek beyannameni dört bin dört yüz kırk yediden vereceksen düzeltmeni ve daha önce vermiş olduğunda da dört bin dört yüz kırk yedi yoksa bu asıldır, ek değildir. O kanun maddesi numarasından. Buradaki kısım bu, önemli. Buradaki düzeltme satırlarımı yapıyorum. Şurada bir tik işareti var değil mi? Görüyorsunuz. Meşhur işaret bu. Bu işareti yaptığımda şunu diyorum. Burada diyor ki burada beyan ettiğim bilgilerin dışında asıl beyannamemde verdiklerim geçerlidir. yüz kişi verdim. Diyorum ki doksan dokuzu geçerli. Sadece bunu düzeltiyorum. Bu, e, tik işareti, e, buna yaramış, e, olacak bu anlamda. Şöyle hemen şuradan, e, tahakkuklara gelmek istiyorum. Çünkü bunları gösterdim.
Evet. Şunu önce bir gösterelim. Şunu gördünüz muhtemelen. üç kişi bir A dört sayfasına çıkıyordu basmak istediğinizde. Şu an altı kişi bir A dört sayfasına sığıyor. otuz iki sütunun hepsi bu dökümün içerisinde yer alıyor. E, dolayısıyla e, hani kağıt israfı konusunda hedefinden şaşmış bir e, uygulama olarak karşımıza çıkıyor. Tahakkuklarda damga vergisi yok görmüş olduğunuz gibi. E, hizmet listelerinin her ikisini de buradan alabilir, e, özür diliyorum. Ücretsiz olanı buradan alamıyorsunuz. V ikiden alacaksınız. Ücretlerin e, gözüktüğünü Gelir İdaresi'nin sayfasında gelen tahakkukla size gelecek. Ama ücretlerin gözükmediği kısım ne olmayacak? E, gelmeyecek. Bu e, anlamda e, bakmış olalım. Şimdi e, tahakkuklarda damga vergisi yok. Kanun maddeleri aynı. Yani sizin muhtasar prim hizmet beyannamesine geçmeden önce kaç tane tahakkukunuz çıkıyorsa bildirgede yine tahakkuk sayınız aynı olarak çıkıyor. Bunda herhangi bir değişiklik yok. Sadece altmış dokuz nokta yetmiş liralık bir damga vergisi gelmiş durumda. Muhtasarla ilgili e, varsa sorularınız. Bu dördüncü tur eğitimi yapıyoruz biliyorsunuz muhtasarlarla ilgili.
Şube varsa, şube koduna iki tane şube varsa ne yazılacak?
Eğer ki şubelere ait kısmı şubenin kendi bağlı bulunduğu vergi dairesinden veriyorsanız, örneğin Merkez Mersin, Ankara İzmir şube. Vermiş olduğunuz e, Mers, e, İzmir şubesine ait eğer ki beyannameyi İzmir'dekinden verecekseniz üstüne şube numarasını yazacaksınız. Kaçsa İzmir'in şube numarası veya Ankara'nın. Ama hepsini toplayıp merkezden veriyorsanız sıfır merkez kodu yazıyorsunuz. Evet. Değerli meslektaşlarım, sorularınız için burada olacağım.
Hocam ben bir şey sorabilir miyim?
Özel sorularınız için ee, başkanım gideceksek kapatıyor muyuz? Evet, buyurun o zaman.
Ben Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden geliyorum.
Evet.
Biz otuz tane daire başkanımız var. Çok fazla işçi var.
Evet.
Şimdi bunların prim hizmet
Evet.
bildirgelerini onu insan kaynakları hazırlayıp bize gönderiyor.
Üstad, sizin sorunuzu alacağım şimdi. Bir görüntü açacağız, alacağım. Şimdi değerli meslektaşlarım, hastalık hissedilir, sağlık hissedilmez. Lütfen sağlığınıza dikkat edin diyorum. Ben e, canınızdan sağlık, yüzünüzden gülümseme, cebinizden para eksik olmasın.
Değerli arkadaşlar, beş dakikanızı da rica ediyorum.
Hazırlayıp.
Aklımız, yüreğimiz, şehitlerimiz ve yaralı askerlerimizle. Yol öyle bir yol ki, özveriyle, yorgunluk bilmeden memleket ve meslek aşkıyla aşılır ancak. Kendimizden, ailemizden önde tuttuk değer sunduklarımızı, ülke ekonomimizi, iş dünyamızın başarıyla azimli aktörlerini, toprağında üreteni, tezgahında, masasında alın teri dökeni, değer üreten, bunun için çabalayan herkese. Yüksünmedik, yorulmadık, bıkmadık, çalışmaktan, başkasının sorunlarına sahip çıkmaktan ve çözüm için çabalamaktan. Takdir görmeyi beklemeden değer katmaya baş koyduk. Bu memleket sevdasıydı, sonsuza dek sürecek. Bu meslek aşkıydı, özveri ve sevgiyle değer üretecek. Birbirimizin elini de tuttuk sımsıkı. Genç, yaşlı, kadın, erkek omuz omuza yolumuza da devam ettik. Her sabah doğan güneş yolumuzun aydınlığıydı. Her gelen yeni günle çoğalırken yüreğimiz aynı heyecanla atıyordu. Kendimizi geliştirmeye de, yarattığımız değeri artırmaya da çalıştık ve çalışıyoruz da geceleri gündüzlerimize katarak. Gururla ve onurla, mayamızdaki memleket sevdamız ve meslek aşkımızla. Değişimi de dönüşümü de yönetiyoruz dijitalleşme sürecinde. Ve hazırlanıyoruz ileri teknoloji kullanımıyla sunduğumuz değeri arttırmaya. Biliyoruz, bu yol uzun bir yol, daha büyük özveri ve çaba gerektiren. Ama bir şeyi daha biliyoruz. Biz birlikte, işimizle, bilgimizle, emeğimizle ve ülkemize kattığımız değerle ekonomimizin güçlü bir paydaşı, iş dünyasının güven duyulan danışmanları olarak aynı coşkuyla, aynı azimle ve birlikte yürümeye devam edeceğiz. Biz emeğimizle ülkemize değer katıyoruz. bir yedi Mart Muhasebe Haftamız kutlu olsun.
Evet, değerli hocamıza bir plaket takdimiyle sonlandıracağız günümüzü. Çok çok teşekkür ediyoruz kendilerine, kendilerine alkışlarınızla katkılarından dolayı.
Arkadaşlar. Hadi yavaş yavaş. Güler hocam. Arkadaşlar müsaade edin ya vallahi yani. Hadi. Bir, siz evinize gidin. Bir İstanbul'a döneceğiz ya. Hadi.
Evet, var. Güler Güney. Ü'leri yok.
Acı sırf acı satıyorsa acı satanı yok.
D G. Yani Güler Güney diğer
Acı çıplak olarak satıyor.
Aldı işveren niye geliyorsunuz ayrı farklı.
Acıyı pazarlayan alıcıya
Eskiden çıktığı gibi çıktı. Tabii tabii hiçbir şey yok.
Yok, yani diyelim ki elli iki direkt parçası yok.
Çay.
Kolyeyi sattığında yok. Ama aldı o kolyeyi kendi içi içerisine koydu, sattıysa o kaldı.
Evet. Şimdi ithal ederken bir zaten piyasaya süren süre zorundasınız. İthal ettiğiniz e, ürünle ilgili bir şey vermeyeceksiniz.
Şimdi hızlı şey
Çay, çikolata listede yer almıyor. Ama geldikten sonra efendim ambalajı işte ona geliyorum.
bende var. Benim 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 bahçemde evde çalışan var.
Böldünüz ya ambalajlarınızı. O yeni ambalajlar için vereceksiniz.
Şimdi bana sen bildirebilir miyim?
Y K piyasaya süren sizsiniz çünkü.
Yani bende hem pavyonda çalışan var hem de bahçemde çalışan var. Bahçemde çalışan da niye tabi? Burada çalışan var.
Üstad bir şey gelmedi. Biz de bekliyoruz. Evet, huzur evleri, engelli bakım evleri için başladı.
Deftere yazmayacak şimdi. Zaten onu diyorum ya Melahat Hanım zaten.
E, odanıza göndereceğim P D F formatını.
Belgeye tabiyim diyor. Hayır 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 diye diyor ki ben orada.
Oradan faydalanabilirsiniz. Çok daha uzun aslında P D F formatı.
Belgeye tabi diyor. O beni orada.
E, faydanız olacaktır.
Hızlı
Nasıl?
Bizde bizde var bir tane işte.
Değindim bin üç B'ye.
Şifre aldık da.
Hatta beyannamesini de açtım.
<laughs>
Sizin dikkatinizi mi çekti?
Yok benim adı ha çalışması için diyor.
Pardon.
Tamam ben şey başka.
Hem benim
Evet.
Şimdi bin üç B'de sadece çalışanlarla ilgili bir bilgi veriyorsunuz.
Evet, evet.
bin üç A'da ise normal kira ve benzeri veriyorsunuz.
Başka bir şey o şey var ya.
Şifrelerde.